Hocam öncelikle bacak atardamar tıkanıklığı nedir? Neden olur? Risk faktörleri neler?
Bacak atardamar tıkanıklığının en önemli nedeni damar sertliği. Damar sertliğinin en önemli nedeni sigara, yüksek tansiyon, kötü yağlar, tütün ve tütün ürünleri. Demek ki bacaktaki damar tıkanıklığının %80, %90 nedeni damar sertliği. Yine aynı şekilde şeker hastalığı. Damar sertliğine bağlı özellikle tütün ürünlerini kullanan 50 yaşı üstü hastalar damar tıkanıklığıyla bize çok sık geliyor. Bu birinci grup hasta. İkinci grup hastamız ki bunların çoğu erkek. Büyük bir kısmı kadın olan, şeker hastalığı olan, 20-30 yıldır şeker nedeniyle tedavi edilen hasta grubu. Bu hasta grubunda da damar tıkanıklığı çok fazla, periferik damar tıkanıklığı. Üçüncü hasta grubu ise bürger. Yani bu bürger Türkçe tabiriyle benim ifademle bir sigara alerjisi. 50 yaş altı erkek hastalarda görülen bir hastalık. Genç yaşta görülüyor ve maalesef bizim Orta Doğu coğrafyasına özel bir durum. Yani bürger hastalığını İzlanda'da göremezsiniz. Bürger hastalığı da ülkemizde en sık görülen periferik atar damar tıkanıklıklarının nedeni. Demek ki birincisi damar sertliği, 50 yaşın üstü sigara içen erkek. İkincisi şeker hastalığına bağlı damar tıkanıklığı bacaklarda. Yine 20-30 yıldır şeker hastası olan sıklıkla kadın hastalar. Üçüncüsü sigara alerjisi diye tabir ettiğimiz bürger hastalığı. Yani genç sigara içen hasta grubunda periferik damar tıkanıklığı çok sık görülüyor.
Çok sık. Damar sertliği dediniz. O zaman kolesterol ve kan yağı düzeyleri de önem taşıyor değil mi bu durumda?
Bütün ve bütün damar sertliğine bağlı nedenlerde koroner damar hastalığı, şah damar hastalığı gibi olduğu gibi periferik atar damar hastalıklarında da LDL kolesterolünüzün mutlaka laboratuvardan laboratuvara değişebilir ama 130'un altında olması lazım. Eğer şeker hastası iseniz 100'ün altında LDL seviyenizin olması lazım. Aksi durumda damar sertliğini işte bacak damarlarındaki tıkanıklığı stentle çözebilirsiniz, ameliyatsız çözebilirsiniz ama bu yağ LDL yüksekliği devam ettikçe damar tekrar tıkanacaktır. Dolayısıyla bizim derdimiz periferik atar damar hastalıklarında sivrisinekleri öldürmek değil, bataklığı kurutmak. Yani biz sivrisinekleri öldürelim, mevcut sorunu çözelim ama siz de bunun nedeni olarak LDL yüksekliğini ilaçlarla veya basit yaşam tarzı değişiklikleriyle lütfen halledin.
Peki hocam bacak atardamar tıkanıklığı nasıl kendini belli ediyor? Aniden mi başlıyor yoksa zaman içinde mi gelişiyor?
Bacak atardamar tıkanıklığı %90 zaman içinde gelişiyor. Eğer siz 50 yaşın üstü sigara içen hastaysanız, şeker hastalığınız var veya yok ise, damar sertliğine ailevi yatkınlığınız varsa ilk şikayetiniz çok tipiktir. Ayağa kalkarsınız, otururken bir şey yok. Yürümeye başlarsınız, 300-400 metrede baldır veya uyluğa giren kramptır. Nasıl bir kramp? Hastalar bunu şöyle tarif eder. Hocam bacaklarımın kasları bir mengene sanki sıkıştırıyormuş gibi, taş gibi oluyor. Tıpkı yüzerken bacağımıza kramp girmesi diye tarif ederler. Hasta yürürken kramp girer, durur. Kramp geçer, yürümeye devam eder. Bu ağrı tipik damar tıkanıklığına bağlı, bacaklara kan gitmemesine bağlı ağrıdır. Bu ağrı, tekrar altını çiziyorum, sıklıkla bel fıtığıyla karışır. Bel fıtığında hasta otururken ayağa kalkınca ağrı var. Ama damar tıkanıklığında hasta ayakta oturunca ayağa kalkar, ağrısı yok. Yürümeye başlayınca ağrısı olur. Demek ki %90 yavaş yavaş kendini gösterir. Bürger dediğimiz hastalar veya şeker hastalarında ilk belirti baş parmak veya parmak uçlarında iyileşmeyen yaralar şeklinde de olabilir. Çünkü Bürger hastalığı ve şeker hastalığı daha kılcal damarları tuttuğu için onlarda yürümekle bacağa kramp girmese bile ya bir pedikür sonrası ya sert bir ayakkabının ayağa vurması veya bir sivri nesnenin ayağa batmasına bağlı parmak uçlarında özellikle iyileşmeyen yaralar ortaya çıkabilir. Bu da yavaş gelişmedir. Ancak bunda ayakta yürümekle ağrı olmaz. %10 kalpteki bir kapak problemine bağlı pıhtı varsa kalpte, bu pıhtı bazen pıt diye yüksek bir tansiyonda vücudun bir bölgesine atar. O zaman da ani tıkanıklıklar olur bacakta. Bu da %10'dur. Bu hasta grubunda ritim problemi ve kapak problemi mutlaka vardır.
Peki hocam, hareket halindeyken ağrı dediniz. Zaman içinde ilerledikçe otururken de dinlenirken de ağrı başlıyor mu?
Evet, biz buraya gelen periferik atardamar hastalıklarında, hastalarında, ayağında yara olan hastaları basitçe sorguladığımız zaman aslında hastanın son 4 yıla kadar 500 metre yürürken ağrı girdiğini ayağına, durduğunu, dinlenince geçtiğini tarif eder hastalar. Sonra bu mesafe yavaş yavaş kısalır. 50 metreye kadar iner. İşte bizim esas korktuğumuz ve bacağın kesilme riskinin en yüksek olduğu dönem bu ağrının hasta yürümüyorken, istirahatteyken de girmesi. Tipik olarak hasta ağrı girince yatakta yatıyor ise kalkar, uyanır ve ayağını sarkıtır. Ayağını sarkıttığı için ayağı şiştir. Dolayısıyla periferik damar hastalarında hasta ağrı girince hemen ayağını yere doğru sarkıtır. Yer çekiminden faydalanmak ister. Ayağını yere doğru sarkıtan, Ve ağrıdan dolayı ayağını ovalayan sürekli ve ağrı kesicilerle ağrıları geçmeyen şikayetler varsa hemen aklınıza damar sertliğine bağlı periferik atardamar hastalığı gelmeli.
Gelmeli. Yani oradan hocam şunu tekrar anlıyoruz ki harekette başlarda harekette sıkıntı olmayıp oturduğumuzda ağrı varsa periferik arteri eliyoruz değil mi?
Kesinlikle. Eğer siz oturuyorsunuz, ayağınıza ağrı girdi değil mi? Hareket halinde değilseniz bu damar tıkanıklığı değildir. Periferik arter hastalığı değildir. Bir defa bunu eledik. Ne diyoruz? İlk şikayetler yürümekle gelir. Demek oturdunuz, ayağınızda ağrı var. Hayır, bu damar tıkanıklığı değildir. Bu kas ve kemik ağrısıdır. Oturdunuz, ayağa kalktınız ama yürümediniz. Yine ayağınızda ağrı var. Bu da damar tıkanıklığı değildir. Ayağa kalktığınız için ağrınız bel fıtığına bağlı sinir sıkışmasıdır. Hemen bir nöroloğa gidin. Oturdunuz, hiçbir şikayet yok, yürümüyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ayağınızda ağrı var. Lütfen bir fizik tedaviye gidin. Yürümedikçe, efor sarf etmedikçe, kaslar, bacak kasları çalışmadıkça ayağınıza giren her ağrı damar ağrısı değildir.
Peki hocam mutlaka belirti veriyor mu? Hiç belirti vermeyip örneğin inme ya da kalp kriziyle de kendini gösterebilir mi?
Biz inme veya kalp krizi geçiren hastalarda şah damarı ile ilgili problem olduğunu düşünürüz. Kalp krizinde de koroner damarlarda problem olduğunu düşünürüz. Ancak biz biliyoruz ki damar sertliği atar damar ayırt etmez. Şah damarını tutabilir, koroner damarları tutabilir, bacak damarlarını tutabilir. Onun için biz koroner bypass yapacağımız hastaların hem şah damarına bakarız hem bacak damarlarına bakarız. Bu şekilde birçok hasta yakaladık. Çünkü hasta yürüyemiyor. Çünkü yürüdüğü zaman göğsünde nefes darlığı oluyor. Ama hasta yürümediği için bacak damarlarında tıkanıklık olup olmadığını bilmiyoruz. Bypass için değerlendirirken aslında ana damarlarda, bacak damarlarında da darlık veya tıkanıklık olduğunu saptadığımız çok hasta oldu.
Peki hocam ayak nabzıyla tıkanıklığın bir ilgisi var mı? Ayak nabzımızın özellikle ortadan kalkmış olması bir tıkanıklık belirtisi olabiliyor mu?
Aslında bacak ayak bileklerinde hissettiğimiz nabzın Türkçe karşılığı şudur. Evet, oraya kadar kan gayet güzel gidiyor, ana damarlar açık. Bir de nabzı alıyorsak, biraz tıbbi olacak ama bunun karşılığı bacaklara giden kan basıncı 80 milimetre civadır en az. Bize böyle öğrettiler. Bunlar güzel şeyler. Ancak nabızın gitmesi her zaman ve her zaman bir damar tıkanıklığına işaret etmeyebilir. Bazen şeker hastalığında kireçli damarlarda hissetmezsiniz nabzı ama oraya gayet güzel kan gidiyordur ama damar o kadar kireçlidir ki nabız hissetmeyebilirsiniz.
Bazen damarlar farklı yerden gider. Nabız almanız gereken yerde nabız alamazsınız. Çünkü doğumsal bir anomali vardır. Dolayısıyla genel olarak nabız alınabilen bir yerde nabız alamıyorsanız %90 damarlarda, bacaklarda tıkanıklık vardır. Ama yine de bir uzmana gitmeden nabız alamadığınız her damar için burada damar tıkanıklığı vardır demeyin. Çünkü bu alamamanın bir sürü nedeni var.
Var. Peki hocam, biz soğuk ayaklar, cilt rengindeki değişimler de görüyoruz. Bunlar da belirti olabilir mi?
Evet. Eğer bir yere kan gitmiyorsa, kan vücudun bir besin kaynağı, araba motorunun bir benzini olarak değerlendirin. Bir yere kan gitmiyorsa bacağa veya kola, orada sıcaklık düşer, ayak soğur. 2. Kıllar dökülmeye başlar. Çünkü oraya kan gitmiyordur ve kıllar beslenemez tüyle. 3. Ayak rengi kıpkırmızı pespembe kanlı canlıdan bembeyaz soluk hale dönüşür. Bunun nedeni oraya yeterli kan gitmiyordur. 3. Özellikle soğuklarda ayaklarınız asla ısınmaz. Asla ısınmaması da yeterince kan gitmiyor anlamı taşır. Dolayısıyla bir ayakta renk solu, kıllar dökülmüş, renk soluk, kıllar dökülmüş ve bembeyaz soluk bir renkte ise buz gibi bir ayakta öncelikle damar tıkanıklığını düşünmek lazım. Raynaud hastalığında da bunlar olabilir. O da Raynaud hastalığı damarın büzülüp hassas bir olmasıdır. Bürger hastalığında olabilir ama 50 yaşın üstü sigara içen risk faktörü olan bir hastada bacaklar soğuk, hiç üşümüyor. Ayaklar solgun, kıllar dökülmüş ve soluk bir ayak varsa damar tıkanıklığı mutlaka aklınıza gelmeli.
Peki hocam, bu hastalıklardan bahsettiniz. Kesin tanıyı koymak için, diğer hastalıklardan ayırmak için hangi testleri, görüntüleme yöntemlerini kullanıyorsunuz?
Aslında biz kesin tanıyı koymak için bizim hastayla konuşmamız, hastanın şikayetlerini dinlememiz ve hastayı elimizle muayene etmemiz %99 kadar netlikte tanıyı koydurur. Dolayısıyla biz hastada damar tıkanıklığı tanısını koymak için ekstra bir tetkik istememize gerek yok. Ekstra bir tetkiki eğer bu damar tıkanıklığının teşhisini koyduk ve hasta bundan çok muzdarip, müdahale edecekse ancak o zaman sanal anjiyo çekiyoruz. Dolayısıyla siz bir kalp damar cerrahıyla karşı karşıya geldiğiniz zaman kalp damar cerrahı herhangi bir tetkik istemeden atar damar problemlerinizi, nerede problem olduğunu, problem olup olmadığını, dar veya kritik darlık olup olmadığını %99 sizi dinleyerek, şikayetlerinizi dinleyerek ve sizi muayene ederek anlayabilir.
Biraz önce bahsettim. Hastanın iki ayağına birden dokunuruz. Birisi sıcak, birisi soğuksa az kan gidiyor demektir. En basitinden söylüyorum.
Onun dışında Doppler gibi, anjiyografi gibi.
Doppler gibi tetkikleri müdahale edeceğimiz hastalarda müdahale seviyesini ve şekline karar vermek için yapıyoruz. Yoksa Doppler'i atardamar periferik arter hastalıklarında bir tanı aracı olarak kullanmıyoruz. Tanı doktorun kendisi.
Peki hocam tedaviye geçmeden önce kendi kendine düzelme durumu olabiliyor mu bu tıkanıklıkların?
Ve periferik damar hastalığında aslında yaratan çok güzel bir sistem yaratmış. Ana damarlar tıkalı olsa da bazen yan yollar, daha önce görünmeyen yan yollar, ana damarda tıkanıklık olduğu sürece yan yollar gelişebiliyor. Ben bunlara stepne diyorum. Dolayısıyla daha önce mesela 200 metre yürürken bacağına kramp giren bir hasta sigarayı bırakır, düzenli yürüyüş yapar, hayatını belli kurallara göre idare edebilir ise aslında şikayetleri azalabilir. Yani 200 metre yürürken artık 1 kilometre yürüyebilir. Ama bu ana damarının veya darlık olan damarının açıldığı anlamına gelmiyor. Bizim vereceğimiz basit tavsiyelerle ve bazı bir iki ilaçla ana damar tıkalı olsa bile yan yolların kapasitesini arttırarak hasta şikayetsiz bir hayat sürebilir.
Peki hocam tedaviye geçersek tedavide hangi yöntemleri uyguluyorsunuz?
Periferik atar damar hastalığı damar sertliğine bağlı olduğu için tedavinin esası tütün ve tütün ürünlerinden uzak durmak, LDL yani kötü kolesterolü mutlaka kontrol altında tutmak, şekeri kontrol altında tutmak ve yüksek tansiyonu kontrol altında tutmak. Ama ne dedik? Tek problem bazen damar sertliği olmayabiliyordu, değil mi? Bürger hastalığı diye genç yaşlarda, erkek hastalarda Orta Doğu coğrafyasına has bir damar tıkanıklığı problemimiz de vardı. Biz buna sigara alerjisi diyoruz. Bürger hastalığında sigarayı bıraktığınız zaman hiçbir şey yapmasanız bile hastalık %92 iyileştiği gösterilmiş. Dolayısıyla eğer söz konusu olan Bürger hastalığıysa konunun kan yağlarıyla, yüksek tansiyonla, şekerle bir ilgisi yok. Sigarayı bırakın ve iyileşin diyoruz. Eğer konu şeker hastalığına bağlı ise maalesef şeker hastalığında her ne kadar tedbir alırsanız alın bazı problemler, özellikle 30 yıllık ve 40 yıl şeker hastalarında damar ve sinirlerdeki hasar bazen geri dönüşümsüz olabiliyor. Bu hastalarda da daha problemi azaltacak önlemlerden çok olayın ilerlemesine engel olacak bazı tedbirler öneriyoruz. Mesela ben şeker hastalarına asla kösele ayakkabı giymeyin, pedikür yaptırmayın, naylon çorap giymeyin, giyeceğiniz çorabın konçlarını kesin ve ayaklarınızı her gün ve her gün ellerinize gösterdiğiniz özen gibi her gün yıkayıp kremleyin ve cildini yumuşak tutun diyorum.
Peki hocam, cerrahiye geçmeden önce yine şah damarında olduğu gibi kan sulandırıcı ve kolesterol düşürücü ilaçlar mı kullanıyorsunuz daha önce?
Periferik arter hastalıklarında bütün damar sertliğinde olduğu gibi koroner arter hastalığı veya şah damar hastalığında mutlaka kan sulandırıcı ve kolesterol düşürücü ilaçlar kullanıyoruz.
Peki hocam, girişimsel tedavilere geçersek ne zaman cerrahi, ne zaman anjiyografik tedaviler uyguluyorsunuz?
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Periferik arter hastalığında cerrahi bu çok uzak kelime. Artık biz bunlara cerrahi yapmıyoruz. %98 oranında biz bunları girişimsel dediğimiz anjiyoda ameliyatsız kasıktan girerek çözüyoruz. Kah balonla çözüyoruz. Kasıktan yukarıda darlık varsa stentle çözüyoruz. Kasığın altında darlık veya tıkanıklık varsa bunları balonlarla açıyoruz. Bundan 10 yıl öncesine göre %50 ameliyatsız açtığımız, %50 ameliyatlı açtığımız hasta grubu vardı. Şimdi artık bu oran neredeyse ameliyatsız hasta tedavi ettiğimiz hastalar %98. Ama her zaman ve her zaman cerrahi seçeneğimiz elimizde var. Yani biz periferik arter tıkanıklığı olan bir hastanın özellikle şu bahsedeceğim nedenlerden dolayı bir kalp ve damar cerrahisine gitmesini öneriyoruz. Diğer branşlara değil. Çünkü bizim A planımız var, biz bunu anjiyoda çözebiliyoruz. B planımız var, ameliyatla da çözebiliyoruz. Ama diğer branşların A planı varsa B planları yok. Dolayısıyla az da olsa cerrahi kullanıyoruz. Ama cerrahi seçeneğimizi her zaman elimizde tutuyoruz. Ama artık çoğu anjiyoda çözülüyor.
Anjiyoda balon stent ve tıraşlama mı yapılabiliyor hocam?
Tıraşlama, aterektomi dediğimiz damar sertliğinde tıraşlama çok popüler. Medyada çok görüyorsunuz. Bazı arkadaşlar çok onun reklamını yapıyorlar ama her zaman kullanılan bir yöntem değil. Son seçenek her hastada değil, gelen 10 hastanın birinde son seçenek olarak kullanılmalı. Çünkü hızla geri tıkanabiliyor. Esas yöntemimiz kasık üstündeyse stent, darlık, kasığın altındaysa darlık, balon ve bir sürü balon türevleri. Ama tıraşlama biraz temkinli davranıyoruz. Çok zor durumda kalırsak mutlaka kullanıyoruz ama çok az hasta grubunda, çünkü tıraşlandığı zaman maalesef tekrar hastalar aynı şikayetlerle geri gelebiliyorlar kısa bir süre sonra.
Peki hocam, bu işlem tabii ameliyat gibi olmuyor değil mi? Çok kısa hastane yatışı gerektirmeyen işlemler değil mi?
Aslında anjiyoda biz balon veya stent hastanın damarını açarsak bir gün hastanede gözümüzün önünde dursun diyoruz. Neden dursun diyoruz? Yani bir gün yatışını yaptırıyoruz çünkü Ani, erken dönemde bir sorun olursa hasta çaresiz kalmasın, biz de müdahale edelim diye. Ama bir günden fazla hastaları tutmuyoruz. Ama tekrar söylüyorum, biz sadece nedeni değil sonucu tedavi ediyoruz. Dolayısıyla neden neydi? Sigara, yağlar ve kolesterol. Bunları mutlaka düzeltmek sizin göreviniz.
Peki artık çok azaldı ama yine kısaca bir bypass yapıyorsunuz. Ondan da bahsedelim isterseniz. Bypass'ta nasıl bir işlem uyguluyoruz?
Biz çok az seçenek, çok az hastada da olsa bypass yapıyoruz. Size 2 gün önce yaptığımız bypass hastasını anlatacağım. Kasığında damar tıkanıyor ve damar ayak bileğinde tekrar doluyordu. 52 yaşında bir bayan hasta, iki parmağında yarası vardı. Biz o hastaya anjiyo ile bir şey yapamadık, açamadık. Bir şey yapmalıydık, oraya kan götürmeliydik. Yoksa ayak gidecekti. Biz hastanın kasığından ayak bileğine yaklaşık 70 santimlik bir bölgeyi hastanın kendi damarını kullanarak bypass yaptık. Yani ameliyat yaptık. Şu an hastanın ayağı sıcacık ve gayet iyi. Yaraları iyileştikten sonra da her şey normale dönecek. Dolayısıyla ameliyat da az bir hasta grubuna yapıyoruz ama ayak bileğine, ayak bileğinin altına dahi biz bypass yapıp oraya temiz kan gönderebiliyoruz.
Kendi damarını mı kullanıyorsunuz genel olarak?
Bu eğer diz kapağının altındaki yere bypass yapacaksanız suni, sentetik damar maalesef kullanılmıyor. Önemli olan hastanın safen veni dediğimiz bu koroner bypass'ta alıp kullandığımız damarı, yani safen veni hastanın kendi damarını bypass olarak kullanıyoruz.
Peki hocam yine tedavi bütün bu tedaviler sonrası kan sulandırıcı kullanmaya devam ediliyor mu?
Özellikle ve özellikle eğer hasta çok genç, 50 yaşın altındaysa ispatlanmıştır ki bilimsel olarak 2 tane kan sulandırıcı bir tane kan sulandırıcı kullanmaktan daha iyidir. Dolayısıyla hastalara 2 kan sulandırıcı veriyoruz ve yeni çıkan yeni jenerasyon kan sulandırıcıları gezin yürüyün diyoruz ve bol su için diyoruz. Eğer kontrolsüz yüksek tansiyonu var, 50-60 yaşın üzerindeyse bazen tek kan sulandırıcı yetiyor ama kan sulandırıcı kullanmadan damar sertliğinin tedavisi veya tedavi sonrası iyilik halinin devamı mümkün değil.
Peki hocam bacak atardamar tıkanıklığı tedavi edilmezse hangi ciddi sorunlara yol açabiliyor? Örneğin akciğere ya da beyne pıhtı atması görülebiliyor mu? Kangren çok duyuyoruz.
Bacak atar damar tıkanıklığında pıhtı atma diye bir durum söz konusu değil. O toplar damarlarda, ancak bacak atar damarınız tıkalı ise Unutmayın ki bu devam eden bir süreçtir. Yani önce 500 metre yürürken kramp girer, sonra 300, sonra 100, sonra 50, sonra istirahatte ağrı girmeye başlar. Ne zaman ki ayağınızda parmak uçlarında yara başladı ve yara iyileşmiyorsa kısa sürede, ne zaman ki istirahatte ayak ağrınız başladıysa daha önce uzun süre yürürken artık bacağınızın kesilme riski çok yüksektir. Müdahale etmezseniz ayağınızı kaybedersiniz. Kimler? Şeker hastaları risk altında. Bazen ayağına iğne batar, ağrı hissetmez şeker hastaları. Bazen ayakkabı vurur, bazen pedikürde tırnak batar. Bu hastalarda başlayan küçük yaralar, nasır tedavisi sonrası, tırnak çekimi sonrası başlayan küçük yaralar hastanın bütün ayağını kaybetmesine kadar gidebilir. 1. 2. Bürger hastalarında yine sigaraya devam ederken, içmeye devam ederken ayakta olan küçük yaralar genç hastanın ayağını kaybetmesine neden olabilir. Dolayısıyla genç hastaları ayağını kaybetmesinin en sık nedeni damar tıkanıklığı ve bürger hastalığıdır. Bazen bir insanın ayağını kaybetmesi, çalışması gereken, eve ekmek götürmesi gereken bir erkek hastanın ayağını kaybetmesi, hayatını kaybetmesi kadar tehlikeli olabiliyor. Dolayısıyla ayağınız hayatınız kadar değerlidir diyoruz ve özellikle damar sertliği olan bürger hastası, damar sertliği, şeker hastalığına bağlı, damar tıkanıklığı olan hastalarda şikayetlerden önceden var olup haberdar olup ayağını kaybetmeden bize gelmelerini rica ediyoruz.
Hocam son olarak bitkisel tedavilerin atardamarın tedavisi, atardamar tıkanıklığının tedavisinde yeri var mı?
Bitkisel tedavilerin atar damar tıkanıklıklarında tedavisi, işin uzmanı değilim. Mutlaka zararları yoktur ama özellikle ve özellikle bazı internet sitelerinde ve bazı meslek gruplarında iddia edildiği gibi ben damar tıkanıklıklarını bitkisel yöntemle açıyorum diyen bireylere asla itibar etmeyin. Tekrar altını çiziyorum. Adı üstünde damar sertliği. Mevcut damar sertliğini, mevcut tıkanıklıkları balon veya stentsiz ilaçla ve bitkisel tedaviyle çözülmesi, açılması mümkün değildir. Bunu ben söylüyorum. Ben de 2 dönem önceki Damar Cerrahisi Dernek Başkanıyım. Lütfen itibar etmeyin.
Çok teşekkürler hocam, sağ olun.